Genelde kadınlarda rastlanılan bir konudur. Erkeklerde daha nadir görünür. Bir erkek cin, insan olan bir kadına aşık olmuş ise kesinlikle ondan vazgeçmeyecektir. Uzun bir süre kendisini rüyalarda hissettirir. O kişinin korkularını en aza, hatta sıfır noktasına kadar indirir. Fakat eylemi hemen gerçekleştirmez. Çünkü daha önemli olan bir şey varsa o da güven sağlamaktır. Bu cin kadına geçmiş ve gelecek ile alakalı birçok şey söyleyecektir. Hatta kimlerin ona zarar vermek istediğini ve kendisinin onu her şeyden koruyacağını aşılayacaktır. Bu işi parayla yapanlar da vardır. Büyücü ya da falcılık adı altında yaparlar işini. Cin eşinin kendisine verdiği bu bilgileri kullanıp karşısındaki insanlara da para karşılığında bilgi verebilir. Erkeklerle evli olan kadın cinler daha saldırgan ve kızgın olur. Baş etmesi çok zordur. Belirtileri kadınlarınkiyle aynı olsa bile onun yakınında olan kadınları ve kendisini uzaklaştırmak isteyene bütün gücüyle acımasızca saldırabilir. Fakat cin, insan olan eşini kıskanır ya da bir şey yüzünden kızarsa, örnek verirsek vücudunun bir organını kaya gibi sertleştirip bağırtacak kadar muhteşem bir acı verebilir. Şimdi ise çocuk konusuna gelelim. Bu kişiler rüyalarındaki evlilik akdi gibi durumları yaşadıktan sonra ilk etapta kadın rüyasında hamile kaldığını görür. Ertesi günden itibaren ise rüya ile uyanıklık arasında bebekler ve evde koşan çocuklar görmeye başlar. Hatta bazı geceler evde koşuşturma seslerini duyanlar bile olmuştur. Bu gibi durumlarda ilk başta korkulur. Sonra eşi olan cin onunla bir şekilde iletişime geçerek olanları kendisine anlatır. Bir süre sonra bu duruma alışır. Bebeği kendisine görünmeye başlar. Ama dışarıdan kimse göremez. Alıştıktan sonra emzirmeye ve sevmeye, hatta onunla konuşmaya başlar. Bir yandan da kadının etrafındaki arkadaşları, akrabaları, komşuları kadının bu hareketlerini görürler. Kimisi kadının delirdiğini düşünür. Kimisi ise cinlendiğini anlar ve ondan uzak durmaya başlar.
Ve sonunda kadının etrafında ya kimse kalmaz ya da akıl hastanesine yatırılır. Ve kıskanç olan cin sonunda bunu başarmıştır.